Çağatay abi. Restoran bitti. Aşk hikayesi yarım kaldı anlıyorum. Ama yine içkiye başlamışsın. Hem de hızlı ve öfkeli bir şekilde.
Babam seninle tanışmak istiyor.
Abi boş ver, bir daha nereden görecek beni? Sen al bu yüzüğü, iyi bir paraya okut, tatile çık, en güzeli. Veya adsız alkoliklere yazıl, daha da güzeli.
Zerrin, bu konuda ciddiyim. Evlilik dediğin zaten ne ki? Can yoldaşı oluruz yahu.
Abi 3 kilo versem taş olurum, istersen kardeş olurum ama can yoldaşı...
Bana bir söz verdin. Duygularımla böyle oynayamazsın.
Abi benim mesleğim duygularla oynamak. Her akşam başka adamlara parayla kur yapıyorum. Ne yapacaksın ki sen bana?
Ben her akşam aynı şeyi barlarda bedava yapıyorum. İkimiz de bu faslı bitirelim diye evleneceğiz.
Abi kişisel bir şey değil, süper bir insansın.
O halde niye?
24 saat boru sesine tahammül edemem. Abi sen çıkacaksın diye korkudan televizyon açmıyorum biliyor musun?
Ya Sude ne kadar çok ortak yönümüz varmış. Ben de gencim mesela. <laughs> O zaman akşam eve gel görüşelim. Tamam ben de öptüm.
Pekala. Hiç konuşmayız. Evli çiftler konuşmuyor zaten.
Abi Allah sen bırak ya.
Sen asıl şu abiyi bırak. Bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Lütfen.
Çağatay, dostum, bunlar hep alkolde. Deniz seni reddettiyse ne olmuş? Bizim lokalden aynı boy ve saç renginden 50 tane Rus bulurum ben sana. <gasps>
Ne oldu?
Bora Bünyamin'in tek kankası.
Püh! Bir an önce öğrensin.
Ya ne diyorsun? Kaç dakikadır orada acaba? Yüzüğü taktığını gördü kesin.
Harbiden hiçbir şey okuyamıyorum, göremiyorum ben ya.
Görmüş bu. Asabiyetinden belli. Of! İstikbalimi hiç parlak görmüyorum şu an.
İstikbalimiz Zerrin.
Boracığım, bebeğim. Yurt dışından gelmişsin ama Avrupalı olmuşsun, bize soğuk yapıyorsun.
Ha geldim evet, yani bir hafta buradayım.
Oh, gelişin yurt genelinde yurt dışı temsilcilikler ve KKTC'de törenlerle kutlandı. Kız, sen yokken tundra gibiydi buralar, soğuk ve kurak. <laughs>
Tundra mı?
He, azıcık yakışıklı görelim diyorum.
Bir şey getirmedim oradan sana Zerrin.
Sen geldin ya bayram gibi, gözler bayram etsin. Nasıl gidiyor rehberlik?
Yani işte gezmesi iyi de parası yetmiyor.
Öyle mi? Oo, dert ettiğin şeye bak. Zerrin bak ne güne duruyor. Ben de kredi sonsuz.
Bir dakika, bana borç mu vereceksin sen?
Kiminin parası kiminin duası. Benim duam muhtemelen tutmayacağına göre şu bıldırcın vücudu milyon bir bankamatik olarak düşün. İstediğin zaman uğra, 7/24 açığım. Öpüyorum aşkım.
Kız, bizim mesleğimiz kendimize sarhoş musallat etmek. Ama böylesi de zor.
Ay, güzelliğimin gözü kör olsun. Talep çok. Çağatay'dan daha iyisi var elimde. <laughs> Adam sülük gibi yapıştı ya.
Sen de öyle niye içip içip garibanla yüzük takıyorsun?
Ay, Bora Bünyamin'e söyler mi kız?
Valla kanka değiller ama erkek dayanışmaz.
Ay, bizi yüzük takarken görünce ne silah verdi ne bir şey. Öyle bir hiddetle tekme attı yürüdü gitti ki.
Sakat. Sen Bora'yla aranı iyi tut.
Ay, yalakalığımın zirvesindeyim. Hediye de iltifat da Bünyamin'e yapmadığımı buna yapıyorum. Komple muamele. Açık samimiyeti ilerlesin durumu anlatacağım da.
Bora iyi çocuktur kız. Sen de böyle yalnızken yakala. Koy önüne iki kadeh. De ki, ay alkol bütün kötülüklerin anası de. Olay böyle böyle oldu kardeşim de.
Günaydın bebeğim. Kek getirdim.
Ha dur annemi çağırayım.
Ne alakası var lan? Sana getirdim buraların güzeli ve hatta buraların güzeli.
Niye getirdin?
Ne bileyim, eski tanışıyoruz, bir içim ısınıyor, sana daha yakın olmalıyız. Bence daha sık görüşmeliyiz.
Yok yok, böyle iyi. Mesafe iyidir.
Bora var ya, ben göründüğüm kadar malın gözü değilim valla. Duygusal bir insanım sadece. Bir gün bazı şeyleri sana anlatmak isterim.
Yok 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 aman istemez istemez istemiyorum ben.
Neyse kısmet. Keki ye keki.
Sen mi yaptın?
Oha artık hazır lan ne o öyle?
Abla! Bu Zerrin kek getirmiş. Rol filan mı istiyor sizden bu?
Bana yalakalıktır o.
Bir sus uyu be. Bir sus uyu be. Şam şeytanı gibi her lafa cevap.
Konuşma. Ne bakıyorsun? Kız var ya, ay bu Bora nasıl yalancı bir çocukmuş.
Nereden çıktı ki o?
Mahallenin kızları konuşuyordu. Hep namuslu kadınlara iftira atıyormuş. <laughs> Kedi de uzanamadığı ciğeri mındardır.
Yok harbi çocuktur o ya.
Avrupa bunu çok bozmuş dediler. Batı'nın iyi taraflarını bırakmış, kötü taraflarını almış. Ehlaksızlık, bira, iftira, on parmağı da on kara.
Yok kızım özü sözü birdir onun ya.
Sen öyle san. İnsanın gözünün üstüne sürmesini çalarmış, öyle bir tipmiş.
O yanındakiler falan söylüyorsa inanma. Has çocuktur, delikanlıdır, boş konuşmaz. Bu ne ya? Erkek gömleği bu. Bana mı aldın?
Yok, Paşa dedeme hediye. Kendisi Londra Ascot at yarışlarında birinci geldi de.
Vay, deden de benim kafadan ha. At, avrat, silah. <laughs>
Ay yok, biz ailecek daha çok at, yat, kat. Bebeğim.
Zerrin ne var?
Bu Sinan.
Yo değil. İlk defa görüyorum. Ne bu?
Gömlek.
Yok bende para mara yok bu gömleği verecek.
Satmıyorum lan, hediye veriyorum.
Sebep?
İçimden geldi. Bir gece lokale gelsene, hesap benden.
Zerrin ne istiyorsun?
Arkadaşlık, dostluk, yakınlık böyle şeyler. Evrensel değerler. Bir akşam koyalım karşılıklı iki kadeh, hayattan çalalım.
Gir içeri, gir, gir soğuk.
Satıcılar var ama.
Gir lan içeri. Uzak dur terastan. Teras yasak. Senin gribinle mribinle uğraşamam.
Nasıl teras yasak ya?
Hatta salon bile yasak. Git yatak odasına uzan yat. Ya Gülistan, hamilesin ortalıkta dolaşıp durma, kıyamam ya.
Selahattin, seni seviyorum.
Şımarma Gülistan, şımarma.
Cihangir! Işığı kapat! Gece oldu lan.
Ya niye bağırıyorsunuz ya?
Gülistan, yaz mevsiminde Kuzey Kutbu'na gitmiş gibi 24 saat gündüz burayı da.
Ya ben sürekli ay yüzeyinde yaşamak zorunda mıyım? Houston, we have a problem. Aa, ışığı kapatmıyorlar, astronotlar uyuyamıyor.
Yazık değil mi bu çocuğa Selahattin abi?
Ya vallahi şimdi bir tane taş atacağım, patlatacağım ha, yetti.
Sakın ha! Taş atmak yok, patlatmak yok.
Kır bebeğim, senin güzel eline o da yakışır. <laughs> Bak kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Ama Boram uykusuz kalacaksa hadisi çıkartırım, bu mahalleyi başınıza yıkarım. O benim çok kıymetlim.
Bütün komşular rahatsız oluyor bu reklam panosundan. Bunu kaldırmak lazım. <laughs> Kimse kırıp dökmeden.
Aa, sen niye Deniz'in manyak kardeşinin sözüyle hareket ediyorsun ki?
Ya bu garibim de salonda yatıyor. Işık gözünün içine.
Benim şirketim, benim terasım, benim reklam panom. Hiçbir güç bunu yerinden kıpırdatamaz.
Gülistan, hadi, hadi sen gir içeri. Hadi içeri.
Ya baba, sevgilim bana hiç kıyamıyor ya.
Şımarma Gülistan.
Yakışıklı!
Bana mı diyorsun?
Başka yakışıklı mı var mahallede oğlum? Hadi bana öğlen rakısına gelsene.
O niyeymiş o? Nereden icap etti o?
Öyle konuşurduk biraz. Anlatacaklarım vardır belki. İçimi dökmek istiyorum belki. Sen anlarsın beni Bora.
Ya ne anlayacağım ben seni ya? Deli mi ne?
Sen anlarsın delilerden, konuş onlarla.
Zerrin, neyin peşindesin?
Hiç la hiç valla. Kimsenin peşinde değilim. El alem benim peşimde. İçip içip taciz ediyorlar. Ama benim gönlüm sadece bir tanesinde. Anlıyorsun değil mi Bora?
Anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Hadi, hadi başka kapıya bacım. Ya bak bacım diyorum, daha ağır konuşmayayım seninle.
Bünyemine gammazlar bu beni. Kes onu. Aa, çat kapı gelmeler, gafil avlamalar.
Ben gafil değil, bıldırcın avlarım.
<laughs> İyi ettin bebeğim.
Takılalım mı akşam?
Ha, o zaman terapi müşterilerimi iptal edeyim.
Acık eğlenelim kız, ha? Michael Jackson dans yapalım mı? Ne zamandır yapmıyorsun. Ana, peruklar ne?
Tülay'ın dizi için falan.
Kız makyaj da var ya. Ay Akşam karaoke yapalım mı? Ha? Ben böyle peruk takarım, rockçı olurum. Kırmızı ışık falan yaparız böyle. Nasıl?
Ay yine karaoke shop.
Kızım hayatında kaç defa böyle makyaj, perukla sahnede dans etme fırsatı buluyorsun ya?
Değil mi? Yine muhteşem bir gece bizi bekliyor.
Ama yine çok aydınlık burası ya. Bu ne ya? Ben içeride sahne ışığı yapacağım, şov başlayacak ya. Şehmuz amca.
İyi akşamlar.
Şu panoyu şuradan kaldırabilir miyiz acaba? Ha?
Yok kaldırmam vallahi. Ben çok memnunum ciğerim.
Okey o zaman. Ben halledeceğim.
Bora yaptı. Uyuyamıyorum, taş atıp kıracağım dedi dedi, yaptı.
Paramızda pulumuzda gözleri kaldı tabii.
Bence Rıza'nın olayı da kesin büyü. Bak nasıl geçti.
Ya. Maşallah. Pano tuzla buz olmuş.
Öyle mi?
Bu kadar pişkinlik de ayıp yahu. Sen bizimle alay mı ediyorsun oğlum?
Ne yaptım yine ben ya?
Taş atıp reklam paramızı kırmışsın. Ayıp yahu.
Ben mi taş atmışım? Ben görmüyorum ki, miyopum ben.
Ay kıyamam. Bugün mü oldu o iş?
Bağırış, çağırış, bir cümbüş, hayırdır? <laughs> Polis geldi mi?
Ne polisi ya?
Ay nereye çocuğum?
Hiç ya. Ya müzik çalıyoruz da hani gürültü falan var diye.
Doğru diyor yahu. Panoyu kırmışlar. Polise vermek lazım.
Aa yok yok ben kırdım onu ya, yabancı değil.
Ne?
Niye ciğerim?
Çok sert ışığı vardı. Terasta böyle daha soft renkler kullanın. İç mimarım ya ben, o bakımdan.
Evet reklam için şirkete iyi oluyordu yahu.
Ya reklam mesele değil, yapılır da onun içinden baz istasyonu çıktı biliyor musun?
Baz istasyonu mu?
Ha, bakın işte içine baz istasyonu.
Böyle mi oluyor baz istasyonu?
Vallahi biri eşek yüküyle parayı alıp koymuş oraya, çakılmasın diye de reklam parasına saklamış. Oldu.
Skandal! Skandal! Reis yapmıştır.
Reis mi?
Bence kısa, göbekli ve bıyıklı biri yapmıştır. Bence.
Pardon da şu kıza bir bakar mısınız? Kendi rızası olmadan şuradan şuraya gider mi bu?
Rızam var ya. Yani vardı, şimdi Rıza yok. O ayrı konuda.
Zorla mı tutuyorlar sizi hanımefendi?
Ay bir Rıza derken... Ay gerildim, abuk sabuk konuşuyorum.
Ya siz hala burada mısınız ya? Bırakın bu Nurhayat 30 yaşında ya. Oho.
Ne 30'u be salak!
Oo, aşağısı ana baba günü. Gazeteciler falan. Ne o be? Gala mı var kafede?
Gazeteci mi?
Bu ne ya? Her hafta polis. Yan kesici çetesi olsak bu kadar olmaz.
Oğlum sakin ol. Kazık kadar kadın.
Tamam, hanımefendinin kimliğini görelim. 18'den büyükse, kendi rızası varsa rahatsız etmeyelim.
Ha, bu kadar. Nurhayat.
Aa, kimliğim yok ki yanımda.
Oo!
Nerede yaşıyorsun abi sen?
O zaman delil tespiti ve soruşturma için sizi merkeze alacağız.
Ay, baba yaktın bizi.
Okey. Aa, sessiz sedasız gidelim dönelim. Reklam sözleşmem var benim ya.
Kapının önü full gazeteciymiş.
Ha.
Parti mi varmış ki Bünyamin?
Ha. Bağımla bana bir yerde parti sayılır.
Kız var ya nasıl değişik bir rockçı oldun böyle biliyor musun? <laughs> Jim Morrison mezarında tam tur attı.
Ha?
Boram! Ne kaçtırıyorsun? Hiç yüz vermiyorsun ha. Akşama programın ne bebeğim?
Zerrin sen benden ne istiyorsun? Yıldım ya bana asılmandan.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Benden sana ekmek çıkmaz. Bünyamin'e ayıp olmuyor mu ya? Bak öyle hediye gömlek almalar, kek getirmeler, gece rakıya çağırmalar. Ya düş şakamdan Tülay. Bak sen de buradasın. Söyle şuna bana sana daha yakın olmak istiyorum falan diyor. Ben istemiyorum. Sen de şahitsin. Ya günlerdir beni taciz ediyor ya. Ki kız gibi his. Tülay?
Bünyamin ben.
O. Nasıl ya?
Zerrin.
O gömleği tanıdım ben. Paşa dedene askot yarışları için aldığın hediye.
Bünyamin açıklayabilirim. Hepsi tamamen dostçaydı.
Öyle mi? Gece rakısı, yakınlaşalım, gömlek, kek, dostça mı?
Pardon ya ben çok miyobum da ben 5 derece.
5 derece mi? Bir şey görmüyor. Hadi be!
Ne oldu? Beğenemedin mi miyop olunca? O kardeşim miyop ama benim gözümü açtı be.
Bünyamin saçmalama aşkım.
Aşkım deme bana, gir içeri ağır konuşacağım. Ay, huylanayım mı, falçatamı mı çıkarayım hiç bilemiyorum. Görüşürüz Bora. Alfa erkeği miyim, beta mıyım, ağlayayım mı, karıyı mı keseyim hiç bilemiyorum.
Küçük bir kız mıydı Emir Bey?
Bayıltıp kaçırmışsınız. Zorla alıkoyduğunuz söyleniyor efendim.
Reklam anlaşmanız ne olacak?
Pişman mısınız Emir Bey?
Halkın tepkisini düşünmediniz mi efendim? Pişman mısınız Emir Bey? Pişman mısınız?
Kaçırmışsınız.
Bir açıklama bekliyoruz.
Ay rezil oldum.
Aç şu yüzünü de kaç yaşında olduğunu görsünler.
Ya aptal da yüzümü.
Ya artık.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.